Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu, bugün dersimiz matematik.
En sevdiğim.
Evet. Şimdi bir yoklama alalım, tamam mı? Kimler gelmiş bakalım.
Tamam.
Ezgi burada mı? Burada Ezgi getirmiş kitabını da.
Ben de.
Ege. Ege de burada. Yiğit.
Burada.
Yiğit de getirmiş. Aferin. Pelinsu.
Yok.
Pelinsu gelmedi mi?
Bir sürü kitap getirdim okula.
Aa çok güzel. Pelinsu gelmedi mi? Hasta mıydı acaba?
Birisi gelmedi, bilmiyoruz.
Tamam o zaman biz dersimize başlayalım. Bugün sayı saymayı öğreniyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi Ezgi başla saymaya. Ezgi say, sarı sayı sayıyoruz Ezgi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yedi, on altı, on beş, on yedi, on altı,
Evet. on. Ege say bakalım sayıyı.
on yedi, on
on beş, yirmi yedi, on dokuz,
Evet, tamam.
<laughs>
Yiğit sen de say bakalım.
Ben bitirdim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
On beş, altı, yedi. Ha, burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on yedi, on altı, yedi, altı, yedi, dokuz,
Aferin, tamam, bugün yeter, tamam. Evet, sayı saymayı öğrenmişsiniz. Bunlar ne?
Tamam sus.
on yedi, altı, beş, yirmi.
Hikaye kitabı. Evet. Birazdan hikaye kitabı okuyoruz, tamam mı?
Tamam, benim bir sürü dağıtabilirim.
Hı, tamam. Çocuklar hadi okuyalım mı?
Evet.
Aa, kapı çaldı. Gel.
Gel.
Dayak dayak de. Bak o
Ay.
Pelin Su.
ne ya? O yapma ne?
Geç kaldın. Uyuya mı kaldın?
Hı hı.
Gece çok mu geç yattın yoksa? Neden erkenden yatmıyorsun?
Ne yapayım?
Ne demek ne yapalım?
Telefon yiyeceğim.
Telefon mu izliyordun? Ben size demedim mi telefonu izlemeyin artık, kitap okuyun diye.
Evet.
Kitap okuyup böyle yatacaksın değil mi Yiğit?
Evet. Hem izleyeceğim hem okuyacağım.
Evet. Neyse hadi geç, hadi bir tane şey sandalye getir, otur hadi sen de. Hadi geç hadi otur. Buldu mu sandalye? Dur dur, ne oluyor, dur, ne yapıyorsun?
Nane.
Kızım düşeceksin, sandalye yok orada, düştün ya.
Nerede sen?
Sandalye burada Pelinsu, görmüyor musun?
Burada burada. Ha, görmüyorum.
Hadi otur artık. Otur.
Uzaktan hiçbir şey görmüyorum.
O kadar telefona bakarsan böyle olur zaten.
Ne var?
Dersimiz matematik, bilmiyor musun? Bunu da bari takip et ya.
Ay.
Sen ne kitabı getirdi?
Ben Türkçe'ye getirdim ve İngilizce'ye getirdim.
beş, altı, yedi,
Bugün Türkçe ve İngilizce dersimiz yokken bugün matematik dersimiz var.
Evet, ben hepsini getirdim.
Pelinsu, senin anneni arayacağım ben. Bekle. Annenle görüşürüz. Hadi okuyor musun Ege Ezgi?
Ya! Ya!
Uyuyormuşum ya.
Bu benim.
Şöyle yap.
Evet. Çevirin bakalım ne varmış hadi burada.
On altı, on beş.
Aa bak sende demlik var.
Bana. Abi sonunmuş.
Ne?
Uyumuş.
Pelinsu.
Uyan.
Pelinsu ne yapıyorsun sen ya?
Uyan.
Pelinsu kalk Pelinsu.
Uyan.
Kızım kalk.
Okuldasın okulda. Okula ders çalışmaya geliyorsun. Düşeceksin dur. Okula ders çalışmaya geliyoruz. Farkında değil misin?
Evet ya sen ne yapıyorsun?
Evet.
Nerede kalmış Türkçe'de?
Türkçe değil lan. Hiç Türkçe değil.
Pelinsu.
Anne ben.
Türkçe dil dersimiz, okuma kitabı.
Anne, anne. Geçirmedim.
Aferin sana.
Pelinsu sen cezalısın tamam mı? Hemen sınıftan dışarı çıkıp evine gidiyorsun. Sana bugün ben ceza verdim.
Tek ayak.
Tek ayak üstünde bekle, sonra dışarı çıkıyorsun. Bekle tek ayak üstünde burada. Bekle.
Bekle.
Pelinsu. Yarın anneni okula çağırıyorsun tamam mı? Annenle görüşeceğim ben.
Ha, annemin e, annem anneannemde kalıyor.
O zaman baban evde mi?
Babam da işe gidiyor.
Tamam o zaman ben seni anneni arayacağım. Tamam mı? Senin annenle görüşmem lazım.
Hey benim annemin o annem köyde de.
He.
Köyde anneannem de kalıyor. Orada internet çekmiyor.
O ben normal telefondan arayacağım. İnternetten arama.
İnternetten de olmaz.
Pelinsu annen geldiğinde okula geliyor tamam mı? Aynı söylüyorsun.
Hem annemin telefonu minnacık çalışmıyor. Bozuldu.
Tamam annen geldiğinde okula geliyor tamam mı? Söylüyorsun annene. Tamam.
He tamam tamam.
Çocuklar hadi okumaya başlayalım.
Bakın ben üç tane getirdim.
Bitirdim. Evet Pelinsu tek ayak üstünde bekliyorsun. Ya hala uyuyorsun Pelinsu, kalksana kızım ya. Orada bile uyunmaz ki. Pelinsu kalk çabuk kalk. Pelinsu sen artık evine git kızım. Eli Pelinsu düşme durmadan ya. Hadi evine git tamam mı sen biraz yat uyu.
Gözüm daha uyku tutuyor.
Tamam gözünden sana uyku uyku. Hadi git sen bugün cezalısın. Sana sınavdan sıfır veriyorum tamam mı? Bak ne kadar terbiyesizsin. Git çabuk ya. Çocuklar hadi bugünkü dersiniz bitti. Herkes evine gidebilir. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.